Ormancılık ve tabiat turizmi alanında ihtisaslaşan Kastamonu Üniversitesi tarafından yapılan polen araştırmasında Rusya üzerinden gelen Ambrosia poleni tespit edildi. 2022 yılında Kastamonu Üniversitesi Fen Fakültesi Dekanı ve Biyoloji Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Talip Çeter'in yürütücülüğünde doktor öğrencileri Oktay Bıyıklıoğlu, Serhat Karabıçak ve yüksek lisans öğrencisi Derya Keleşoğlu tarafından hazırlanan proje çerçevesinde Kastamonu'nun İnebolu ilçesine cihaz yerleştirildi. 2022 yılında İnebolu Meslek Yüksekokulu'nun çatısına yerleştirilen cihaz sayesinde atmosferdeki polenler tespit edildi. Türkiye'de ilk kez otomatik polen sayım cihazının kullanıldığı çalışmada Kastamonu atmosferindeki polen ve spor çeşitleri ve yoğunluğu neredeyse anlık olarak tespit edilmeye başlandı. Yürütülen çalışma neticesinde Rusya üzerinden Türkiye'ye giriş yaptığı tespit edilen Ambrosia poleni tespit edildi. Havada uçan ve insanlarda alerji semptomlarına neden olan küçük parçacıklardan oluşan polenin öksürük, burun akıntısı ve boğazda kaşıntı gibi etkilere sebep olduğu belirlendi.
Peki. Bu akşam bende kalsın, hatırlatma ben bunu tutuyorum.
Bu Burkard yani. Mecbur İngiliz markası bunun. Ama iki çeşit markası var. Bir de Lanzoni. Teşekkür ederim. Sıkıntı yok.
Yapılan çalışmayla ilgili bilgi veren Kastamonu Üniversitesi Fen Fakültesi Palinoloji Araştırma Grubu Doktor Öğrencisi Serhat Karabıçak şöyle konuştu.
Cihaz içerisinde bant var ve yapışkan bir yapısı var. Atmosferdeki spor ve polenleri bu şekilde yakalıyoruz. Rusya tarafından gelen bir polen var. O Ambrosia poleni diyoruz. Bizim ülkemizde çok yaygın değil. Bir tek Düzce tarafında tanımlama yapılmış ama buraya yaklaşık 200 kilometre. Belli dönemlerde özellikle Ağustos ve Eylül aylarında burun akıntısı, gözde yanma, kızarıklık gibi etkenlere neden oluyor. Bundan dolayı da bunun biz Ambrosia poleninden kaynaklı olduğunu düşünüyoruz. Bunu da bu cihazlar sayesinde tespit ettiğini tespit ettik diyelim. Bu şekilde cihazın değişimini yaptık ve yeni haftaya hazır hale geldi. Cihazımızın ismi Burkard Hirst tipi polen ve spor yakalama cihazı diye geçiyor. Bu cihazı İnebolu'ya yaklaşık 2022 yılında yerleştirdik ve o zamandan beri bir aralıksız olarak biz buradaki atmosferdeki polenleri ve sporları teşhis ediyoruz. Buraya özellikle bir polen tipi var. Özellikle Avrupa'da çok araştırması yapılan bir Ambrosia tipi bir polen geliyor. Ve bizim burada araştırmalarımıza göre Kastamonu'da henüz bir kaydımız var ama yaygın değil diyebiliriz. Ondan dolayı da atmosferde özellikle Ağustos ve Eylül aylarında dominant bir şekilde bu poleni rastlamaktayız. Bunun da giriş kapısı olarak İnebolu gözükmekte. Bu polenler nereden geliyor? Özellikle Rusya tarafı, Kırım, bu bölgelerde aşırı derecede bu bitki yaygın bir şekilde bulunmakta ve istilacı bir tür. Özellikle bu istilacı türün polenleri de insanlar için alerjik bir seviyeye çıkartmaktadır. Buranın takibini gerçekleştiriyoruz ve bu cihazın temel amacımız atmosferdeki polenizasyon dediğimiz polen mevsimini ortaya çıkarması. Özellikle Nisan, Mayıs ve Haziran dönemlerinde aşırı bir polen salınımı olmaktadır bitkiler tarafından. Ve bu çeşitliliğini hangi bitkiden geldiğini, hangi saatlerde bu bitkilerin dominant olarak ortaya çıktığını biz bu cihaz sayesinde tespit etmekteyiz. Bu şekilde bantları değiştiriyoruz. Haftalık olarak takibini yapıyoruz.